Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 10 Pro Technical Preview inceliyoruz.
Nothing's holding back the two of us. Baby, this is getting serious. Oh, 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 the danger, dangerous. Oh, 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 the danger, dangerous.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Windows 10'un şöyle göstereyim. Değerlendirme kopyası Build 9926. Arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte söylediğim gibi başta da Windows 10'un değerlendirme kopyasını inceleyeceğim. Öncelikle dosyanın açılma efektlerine hayran kaldığımı söylemeliyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde açılıyor. Altı alıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Ve dosyanın açılış şekline hayran kaldım. İkinci hayran kaldığım şey ise bu Windows 10'un Windows 7 stiline dönmesi. Arkadaşlar, bunu çok beğendim. Birçok kişinin sorunu oluyordu. Mesela ben Windows 8.1'de bu Windows 8.1'in Metro menüsünü hiç kullanmazdım. Tabii ki mağaza daha beta olarak geçmekte. Bazı demin ben gezdim, bazı uygulamalar yok. En sevdiğim oyun yok. Ona çok üzüldüm. Bu şekilde yine klasörün şekli değişmiş. Simgesi değişmiş pardon. Bu bilgisayarımın simgesi, A'nın simgesi değişmiş. Windows, şöyle söylemeliyim. Windows 8.1'de çalışan tüm uygulamalar bunda da çalışıyor. Hani bazı arkadaşlar yazmış. Hani GTA 4 veyahut da işte Net Framework 3.5'e ait oyunlar Windows 10'da çalışmaz diye. Denedim ben. Kendim indirip denedim. Çalışıyorlar hepsi. Bu şekilde güzel bir işletim sistemi yapmışlar. Mesela şeyi açtığımızda, bir sayfayı açtığımızda altta benim görev çubuğum sarı olduğu için bu arada mağazadan bir şey indiriyorum. Onun için internetim yavaş. Şöyle mağazaya da bakalım. Mağazaya da bakalım. Tabii ki ufak tefek sorunları var. Daha teknik ön izlemesi olduğu için.
Galiba oyun inmiş. Evet. Mağaza böyle olmuş. Güzel. Ben beğendim. Gördüğünüz gibi. Oyunlar yükleyebilirsiniz. Tüm uygulamalara bastığımızda ne çıkacak? Hava durumunu, haberleri falan hepsini gösteriyor burada. Evet. Eski haline döndü. Birçok oyun bulabilirsiniz. Birçok program. Hepsi burada. Evet. Yazılımlarınızı rahat rahat yükleyebilirsiniz. Windows 7'deki uygulamalar çalışıyor mu onu da bilmiyorum. Bilgisayarıma göz atalım. Evet. Klasörlerin işaretleri değişmiş. <clears throat> Ama Windows işaretinin değişmemesi kötü olmuş. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önce Windows 9 bekleniyordu. Sonra bizi şaşırtan bir olay gerçekleşti arkadaşlar ve Windows 10 teknik ön izlemesi bir anda çıktı. Tabii biz de hemen heyecanlandık ve bu işe denemeyle başladık arkadaşlar. Bu arada internetin neden yavaş olduğunu şu anda bilmiyorum. Torrent indirmiyor ki. Evet. İşte Wi-Fi ile bağlanmanın kötü yanı. Google'da bir değişiklik yok arkadaşlar. Google aynı Google. Gerçi bir alakası yok zaten Windows 10'la. Biz Windows 9'u bekliyorduk ve Windows 10'un çıkması daha güzel oldu. Zaten Windows 9. Zaten Windows 9'un yerine Windows 8.1 şey oldu arkadaşlar. Windows 8.1 çıktı Windows 9'un yerine. Neden 8.1 çıktı? Çünkü Windows 8'de bayağı bir hata vardı ve kullanıcılar çok şikayetçiydi. Arkadaşlar bu arada çalışan uygulamaları buradan kapatabilirsiniz. Bu da güzel. Telefon gibi yapmışlar. Buradan arama bölümü var. Evet. Bing'den arıyor. Bing arama motoru yardımıyla arıyor. Mesela buraya ne yazalım? Buraya da yazalım. Evet, arayabiliyorsunuz. Web'de arıyor gördüğünüz gibi ve uygulamalarınızı hemen buluyor. Güzel olmuş. Bu da güzel. Bu arada hemen indirdiğimde bir sürü güncelleme gelmeye başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz daha yeni. Zaten Windows 10 Technical Preview değerlendirme kopyası yazıyor. Ses hoparlör simgesinin işareti de değişmiş. Buradan gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Tablet mod yazıyor zaten. Burası da değişmiş.
Bu şekilde. Klasörlerin açılışı, kapanış güzel. Evet, Windows 10 bu şekilde. Yüklemesi çok basit. Ben orijinal sayfasından yükledim. Ücretsiz arkadaşlar. Size altta linkini vereceğim. Gerçekten güzel, deneyin. Ben hazır yüklemişken bir 4 ay falan kullanmayı düşünüyorum. Çünkü oyunlarda hiçbir sıkıntım olmadı arkadaşlar. Ki daha oyun yüklemeyi de düşünüyorum. Daha yeni format attım ben. Yükseltmedim. Direkt format attım. Çünkü önemli bir şey yoktu bilgisayarımda arkadaşlar. Ve size de öneririm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows 10 bu şekilde. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Gayet güzel, ben çok beğendim. Bu arada bir mesela fotoğraf açalım arkadaşlar. Fotoğrafların açılış efektini de göstereyim. Şu şekilde açılıyor arkadaşlar fotoğraflar. Ben çok beğendim. Windows 8'deki kadar beklemiyorsunuz fotoğrafların açılmasını. Gördüğünüz gibi fotoğraflar bu şekilde, üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Ama bir eksiklik gördüm ben. Aa, evet, bu da güzelmiş. Daha yeni keşfettim. Mouse'un tekerlek tuşuna basıyorum ve özelliklerinden bahsediyor. Evet. Bir kere çevirdiğinizde sayfa değişiyor. İki kere çevirdiğinizde çözünürlük, saat, tarih, dosya adı, dosya türü, boyut, cihaz, kaynak, bunları gösteriyor. Ama en kötü özellik direkt masaüstü arka planı olarak ayarlayı ben bulamadım. Paylaşım var. Üzerinde oynama var. Evet. Gördüğünüz gibi. Üzerinde oynama da var. Yok, ben kısmak istemiyorum. Direkt kapatalım bunu. Videoların açılışı. Şu an video yok. Sanırım bilgisayarımda gösteremeyeceğim. Ama video uygulamasını açabiliyor muyuz buradan? Nerede? Müzik uygulamasına hiç bakmadım ben. Müzik uygulamasında hoparlörün simgesi var. Ha, evet, bu da değişmiş. Bu da güzel. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, Windows 10 bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese Windows 10'u öneririm.